Herkese merhaba, garajımızdayız. Bugün sizler için bir test videosu yapıyoruz. Testimiz garajımızda kullandığımız bu şekilde bir hava kompresörü var. Biliyorsunuz hava kompresörleri çok sesli çalışırlar. Biz bunu sessiz olarak aldık. Sessiz olmasına rağmen bile 80 desibel bir sesi var bu arkadaşımızın. Şimdi bu 80 desibeli daha da düşürmek istiyoruz biz. Nasıl düşüreceğiz? Şöyle görmüş olduğunuz gibi kabin yapıyoruz. Bu kabinin içine oturtturacağız ve kullandığımız yalıtım malzemeleri nasıl iş yapıyor bunu göstermiş olacağız sizlere. Gördüğünüz gibi kullandığımız malzemeleri yerine göre 2 kat, 3 kat yani kalınlıkları değişecek şekilde bir kabin yaptık. Şimdi hem dışarıdan sesini alacağız. Cihazımızı çalıştırıp kendi verdiği sesi görmüş olacağız. Bir test cihazımız var biliyorsunuz. Desibel test cihazıyla da dışarı verdiği şu haliyle dışarı verdiği sesi görmüş olacağız. Çalıştıralım. Abi bir ses yapmayalım. Görmüş olduğunuz gibi cihazın dışarı verdiği ses 80 desibel. Bu zaten 80 desibel olarak satılıyor. Ki cihazda da bunu test etmiş olduk. Şimdi kabin içindeki sesini yalıtımdan sonra bakalım ne hale gelecek onu göreceğiz. Kabin yapımız devam ediyor. Kabinimizin en son kapağı yapmış olduk. İç kısmı da komple yalıtımlı. Çift kat, altta ses bariyeri, üstte de siyah gördüğünüz ürün. Şimdi kabinimiz de gördüğünüz gibi bu şekilde. Komple iç kısmı da çift kat yalıtım yapılmış. Ve kompresörümüzü içine koyduk. Altına ayaklarına ekstra destek attık. Ezmesin diye malzemeyi. Malzeme yumuşaktır. Şimdi kapağını üstüne kapatacağız. Kapağı da bu şekilde üzerine tam sıfır oturacak ve öpüşecek şekilde. Burayı niye açık yaptınız böyle burayı sorarsanız, cihaz sonuç olarak bir hava alması gerektiği için şurada cihazın da hava alması gereken durumu var.
Detayı.
Ve içeriden ses dönüp buradan daralarak çıkacak. İkinci seviye olarak buraya çarpıp buradan çıkmış olacak. Gördüğünüz gibi içeriden dönüp ses buradan çıkmış olacak. Yani bunu bir şekilde şeye benzetebilirsiniz. Woofer kasalarına benzetebilirsiniz. Biliyorsunuz baslarda da kasaları bu şekilde hava çıkışı ve sesi düzenli göndersin diye bu şekilde yapılır kasaları. Bizim kabinimiz de bu şekilde.
Kompresör kabinimizi bitirdik. Kabinin komple yalıtımını yaptık. Gördüğünüz gibi kompresörü içine koyduk. Şimdi yaptığımız kabin ve kabin yalıtımının testini göreceğiz. Öncekini zaten koymuştum. Tekrar ekrana koyarım. Şimdi cihazı çalıştıralım. Kompresörümüz çalıştı. Kapağını kapattık ve sesini dinleyelim. Gördüğünüz gibi 60 desibellere bile çıkmıyor. Zaten önceki testimde yakından yapmıştık. Gene cihazda yakından yaptık. Gördüğünüz gibi 59 desibele kadar aldık. Bu şekilde dışarı ses veren cihazlarınız olursa bu şekilde kabin yapılıp içine yalıtım yaptığınızda hiçbir şekilde rahatsızlık vermezsiniz. Çok soranlar oluyor. İşte makinamız var, motorumuz var ya da sesli bir ortamda çalışıyoruz, dışarısı rahatsız oluyor, komşularımız rahatsız oluyor dedikleriniz oluyor. Tabii yapacağınız alana göre, büyüklüğe göre eğer yapılabiliyorsa böyle bir kabin yapılıp içine yalıtım yapılabilir. Ya da böyle büyük bir ortama, işte makinelerin çalıştığı bir ortama duvarları yapmak istiyorsanız o zaman malzemeler bunlar değil, biraz daha farklı malzemelerle komple bina giydirmeleri, duvar giydirmeleri, yalıtımları, bina yalıtımları yapılabiliyor. Gördüğünüz gibi testimiz bu şekilde, herkese faydalı olacağını düşünüyorum. Bu arada bu yalıtımlar aslında araçlar için de kullanılıyor. Araçlarda da bu şekilde performans alabiliyoruz. Bilginiz olsun. Bizi takipte kalın.